Tarım alanlarında zirai dona karşı üreticiler sabaha kadar don nöbeti tuttu. Nöbet esnasında kimisi soba yaktı, kimi yağmurlama sistemini çalıştırdı, kimisi ise duman ya da gaz bombası kullandı. Üreticiler nöbet esnasında yaşadıkları zorlu sürece ise bu yılda tıpkı geçen yıl olduğu gibi Alanya Posta Medya şahitlik etti. Demirtaş Mahallesi'nde muz üreticisi olan Ahmet Ertaş yarım saat ve bir saat aralıklarla kapalı sera içerisindeki sıcaklığı kontrol ederek sıcaklığın düştüğü anlarda yağmurlama sistemini çalıştırdı. Bir diğer üretici olan Mustafa Yılmaz seranın ısı seviyesini düşürmemek için mücadele verdi. Bazı üreticilerin yağmurlama sistemini, bazılarının ise odun sobası kullandığını aktaran Ahmet Ertaş, don zamanlarında ürünlerimizin korunması için sıcaklık derecelerini kontrol ediyoruz. Sıcaklık düştükçe yağmurlama sistemini kullanıyoruz dedi.
Don zamanlarında korunması için dereceleri takip ediyoruz. Belirli bir miktar, mesela yarım saat, bir saat veya don zamanlarının yaklaştığı saatlerde böyle daha sık kontrollerle derece düştükçe yağmurlama sistemini kullanıyoruz. Bizde yağmurlama var. Bazı yerlerde, ufak yerlerde soba kullanıyorlar. Duman sistemini kullananlar var. Ama biz genelde yağmurlama kullanıyoruz. Yalnız dumanlama da bu aralarda yani yapılıyormuş diye duyuyoruz.
Muz üreticisi olan Mustafa Yılmaz ise don riski olduğu zamanlarda yağmurlama sistemini kullandığını belirtti.
Don zamanlarında seraları soğukluğunu, sıcaklığını, derecelerimiz var. Dışarıda, içeride. Bunları takip ediyoruz. Derece ne zaman ki 2-3 dereceye düştüğü zaman yağmurlama sistemlerimiz var. Sontajımız var. Sontajımızı çalıştırıyoruz. Sisteme veriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz yani. Tabii elektrik gidebilir. Normal elektrik giderse jeneratörümüz var. Onu sisteme devam ediyoruz. Çünkü bu işi yapmak için ne gerekir? Ceyranımız gittiği zaman jeneratör gerekir. Jeneratörümüz de var. Onu devreye sokuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Günlerdir don konusunda uyarıda bulunan ve gece gündüz üreticinin yanında arazide bulunan Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe bu gece de sera sera gezdi. Konuyla ilgili gece saat 02'de İmamlı Mahallesi'nde yaptığı açıklamada Göktepe, ciddi buzlanma olmuş. Lütfen seralarımızda sobalarımızı yakalım. Gerekli tedbirleri almaya gayret gösterelim dedi.
Değerli üreticilerim, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Elikesik Mahallesi'nde yine üreticilerimizle don nöbeti bekliyoruz. Üreticilerimizden sobasını yakmayanlar için Konaklı bölgesinden yukarı doğru çıkarak onlara da gerekli uyarılarımızı yaptık, ziyaretlerimizi yaptık. Tabii Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verilerine göre de önceki gecelere göre çok ciddi anlamda don riski bekleniyordu. Şimdi Yaklaşık kıyı kesimlerde hafif niteliğinde don, iç kesimlerde orta kuvvetli ve yüksek kesimlerde de kuvvetli don riski bulunuyor. Bizim de şu anda bulunduğumuz Elikesik Mahallesi'nde -1 dereceleri gösteriyor. Üreticilerimiz hem sobalarını yaktılar. Burada bu gece uyumadan yine bekleyecekler. Bizler de buradan şimdi Doğu mahallelerine geçeceğiz. Siz değerli üreticilerimizden ricamız bu gece çok dikkatli olalım. Sabaha kadar uyanık bir şekilde seralarımızı bekleyeceğiz. Maalesef ki üretim bu şartlarda yapılıyor. Bu şartlarda zorlu bir şekilde süreci devam ettiriyoruz. Yarın da aynı şekilde bu geceki kadar olmasa da nispeten risk devam edecek. İnşallah hasarsız, kazasız, don riskinden böyle muaf olarak bir gece geçiririz. Cümleten hayırlı akşamlar.